Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dostlarım bir sürü şey yapacağız. Videoya spontane bir şekilde girdim. Herhangi bir plan programım yok. Hepsini bu videoda yapacağım ama kesinlikle iki şeyi bu videoda bitirmek istiyorum artık. Birincisi bu deney çılgınlığını. Şuradaki haritayı komple bitireceğim. Madalyalarımı alacağım. Bir de altın bilet haritasını bitirmek istiyorum. Burada bekleyen bir sürü kitap, rün, ıvır zıvır var. Bunları yapacağız. Ve 6 inşaatçım var. Belki bir ihtimal 7. inşaatçıyı da çalıştırırız dostlar bu videoda. O yüzden dolu dolu bir video bizi bekliyor. Arkanıza yaslanın, çayınızı alın. İyi seyirler. Şurada bir jenerik girerdi de neyse jeneriğim yok, koyamadım. <laughs> Şimdi dostlarım 20 milyonum dolu. Ne yapabilirim ilk etapta? Şöyle altın biletten %20'leri almış mıyım? Evet almışım, güzel. Bakayım tekrardan kontrol edeyim. Evet almışız. Şuradaki sezon bankalarını da alalım. Gözümüzden kaçmasın. Başka da bir şey yok. Şimdi ilk etapta yükseltmelerle başlayalım. Şu altın ve iksirlerimizi harcayalım. Laboratuvara geleceğim. Laboratuvarda zaten bitmek üzere. Sadece kare iksirli birimler kaldı. Burayı da artık kitapla girerim diye düşünüyorum. O yüzden ilk etapta yükseltme yapmadan önce her zaman bir bakın. Neyiniz var neyiniz yok. Şimdi altın iksir ürünümüz var. Kitabımız yok. Bir tane kahraman çekici var. Ekstra bir de şurada kahraman çekici var sanki arkadaşlar. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Kahraman çekicilerinden bir açılış yapalım. Şuradan direkt kraliçeyi yapıştırdım. Tekrardan geliyorum buraya. Kahraman çekicimi alıyorum dostlar. 165 madalyaya ve tekrardan basıyorum. Bak ayaküstü 250, 283, yaklaşık 560 bin kare iksiri hemen harcamış olduk ama bedavaya çekiç sayesinde. Çekiçlerin ne kadar önemli olduğunu görmüş oldunuz dostlar. Belki kraliçeyi fullleyebilirim ha. Belli olmaz çünkü kitaplar daha var dostlar. Bekleyen bir sürü şey var burada. Şimdi bu sezon bankalarını da alalım. Büyük kitabımız geldi. İnşaatçı iksirini alamıyorum. Kare iksirimizi alalım. Bunlar inşaatçı kısmına da gireceğiz dostlar. İksiri alamıyorum. Altın iksir. Bunları da geç. Tamamdır. Şimdi büyük kitabını aldıysak büyülü bir şeye basmak istiyorum. Bunu basarsam fulleniyor mu? Eskiden gözüküyordu fullenip fullenmedi ya. Şimdi nereden anlaşılıyor fullenip fullenmedi? Neyse basacağım, her türlü bitireceğim dostlar. Büyük kitabını basıyorum ve bunu da bitirdim, galiba fulleniyormuş. Ardından başka ne basabilirim? Başka da iksirli bir şeye basacağım. Şimdi savaş kitabımız var mı? Ona bakalım. Savaş kitabımız, savaş kitabı, savaş kitabı yok. İnşaatçı kitabı var. Savaş kitabımız yok. O zaman ne yapacağız? Kendimiz basacağız dostlar. 12.8 milyon, 12 milyona bir şeye basılıyor mu? Yok. Sadece bir en yakın büyücü var. Büyücüyü basalım ama şimdi Pekka'da var. Pekka'yı da basmak istiyorum. Pekka'yı basalım o zaman. Şimdi 1 milyon iksirimiz burada var. Başka bir yerde var mı? Başka da bir şey yok. 13.8 oldu. Hala basamıyorum. Tamamdır. Şimdi basabiliyorum. Hemen hızlıca bir ilk çıkan rakipten 300-400 bin aldım. Bunu basalım ve bu da bitiyor aradan. Savaş kitabımız yok ama orada gösteriyor. Herhalde olsaydı kullanabilirdin diye. Bu yeni sisteme de yavaş yavaş alışmam lazım. Şimdi bir de burada var. Biraz iksirimiz de olsa bunu da deneyebilirim aslında. Ama çok fazla istiyordu laboratuvarda, onu hatırlıyorum dostlar. O yüzden laboratuvara hiç girmeyeceğim. Ve artık laboratuvarla işimiz bitti. Bir büyü fullledik ve bir tane de asker basmış olduk. Hala burada vardı çekicim. Çekiç alabilirdim ama çekici 165 madalya karşında tekrardan kahraman çekici alacağım. Madalya harcıyorsanız çekiçlere kahraman çekici alın arkadaşlar. Şimdi çalı çırpıları da kaldırdım. Şuradan bir yükseltmelerimizi de yapalım. İlk etapta laboratuvarda geleceğim. Demiştim ya, buraya da geleceğiz dostlar. Şimdi laboratuvarda ne basabiliriz? Düşünüyorum, düşünüyorum.
Yani sanki biraz daha kullanılır gibi düşünerekten bunu basacağım ama Pekka ya. Pekka'yı bastım. Pekka da aradan çıktı. Şimdi hala iksirim var. Burayı bir toparla. Yaklaşık 2.6 var. Ne öneriyorsun? Altın deposu dışında. Yani bakıyorum bakıyorum. Yani savaş helikopteri var. Savaş helikopterine basacağım. Gayet güzel. Şimdi iksiri tekrardan kullanırsam iksir ürününü ne bastırtırsın bize? Yani galiba iksirle pek bir şey bastırtamıyorsun. Altınla da okçu kulesi basarsam zaten bitiyor dostlar ve benim herhangi bir altın iksir ürünü kullanmama gerek kalmadı. En azından şimdilik, belki saat kulesi iksirim olsaydı kullanırdım ama kalmamış. Neden bunu yapıyorum? Çünkü şuradaki görevi bitirmem gerekiyordu. Çalı çırpıları kaldırdım. 2 milyon iksirim hala var burada. Almayacağım. En son toparlamak istiyorum. Birkaç tane görev bitirip dostlar en azından şurada hem kahraman kitabını hem de inşaatçı kitabını almak istiyorum. Dostlarım inşaatçı üstündeki birkaç görevi bitirdim. Bu kaldı. Bunu daha sonra bitireceğim. Çünkü bir an önce şu altını harcayıp altın kasma moduna girmek istiyorum. Depolarımı tek seferde fulllemek istiyorum. Hatta belki rünü kullanırız. Çünkü çok iyi olur rün kullanırsak. Şimdi ne yapabiliriz? Ne bastırtırsın bize? Pahalı bir şey istiyorum. Ya da ucuz bir şey mi olsa? Büyü kuleleri var 12 milyoncuk. Yani 12 milyona büyü kulesi basılır aga ya. Vallahi basılır. Şunu da alırsam bu da 12 milyon. 14 milyon oldu. Bunu da bas aga. Gayet güzel. Tamam. Şimdi kullanırsam iksir ürününü nereye harcayabilirim ona bakıyorum. Atölye var. Atölyeyi harcayabiliriz. Onun dışında başka hiçbir yere harcayamıyoruz. Tamam, atölyeyi de basalım. Rünü kullanıyorum. Tek seferde depolarımı fulllemiş oldum ve ardından atölyemizde basıp kurtulmak istiyorum. Güzel. Her şey tıkırında işliyor. Şimdi unutmamalıyız ki bizim iki kitabımız var ve bir tane de dostlarım ne var? Tabii ki de inşaatçı kitabı. İnşaatçı kitabı demek bir kere daha bir savunmayı fullleyebilmek demek ama şimdi monolit full, kartal full, o full, bu full, şu full. Ne basacağız? Tüm ağır savunmaları bastığımıza göre artık bize önerebileceği bir şeyleri basmamız lazım. İnşaatçı kulübesi var. Çok önemli dostlar. Havanlar var. O daha önemli. Şimdi büyücü kuleleri, bomba kulesi var. Kaç gün süreye bakacağım. Fiyata bakmıyorum. Süre için 14 gün. İnşaatçı kulübesi yanında, bu full zaten. Aha da bu. 11 gün. Aga kim kazandı? Tabii ki de bomba kuleleri. Bomba kulelerine basacağım dostlar. Ama öncelikle bir tane altın rünü ve şöyle şuraya kapatayım. Ve şuradan birkaç görev bitirmem gerekiyor. En hızlı bitirilecek görevlerden bir tanesi kesinlikle bu. Kral seviye avcısı ve buradaki klan oyunları puanı. Şimdi bu ikisini hızlıca bitireceğim. Ardından bakıyorum bakıyorum. Belki bir saldırı daha yaparsam bu da bitecek dostlar. Ve hızlıca kahraman kitabıyla birlikte inşaatçı kitabı görevini bitirip aradan çıkaracağız. Hadi bakalım, eşleşimi bul diyorum. Bak buna dalabilirim aslında. Şurada kahraman avcısı diye bir görev de vardı. Kahramanları da fena seviyede değil ama ya ben full artı full bir hesap istiyorum. Hatta intikamlara bakayım. Dostlar şu etkinlik geldiği günden beri ölü köy sayısı çok çok azaldı ve köy arama kısmında aktif oyuncu sayısı da çoğaldığı için ne oluyor? Rakip köyleri bulmak da zorlaşıyor. Burada güzel 800 bin. Bak buna güzel diyorum. Ben 2 milyona dalan adam.
Abarttım mı? Yo, 1,5 milyona falan danıyordum. Bonustan birlikte 2 milyon oluyordu. Şöyle gönder 3 tane buraya. Bak hem inşaatçıları aldık. 3 tane de buraya gönderiyorum. Gayet güzel. İnşaatçıları ve hava savunmalarını indirdik. Şu noktaya da 3 tane attıktan sonra bak bir buraya bir buraya ve bir tane duvar yıkıcı atacağım. Adamın arka planı güzel abi bu arada. Şimdi kral kraliçeyi gönderdiğim zaman içeri askerler gidecektir ve oradaki son hava savunmasını alacağız. Ardından şöyle şu kısımdan dostlar hemen şöyle birazcık daha içeriye girsinler. Duvar yıkıcımı gönder. Şimdi şu noktaya hadi abicim o hava savunmasını da alın. Güzel. Askerleri gönderebiliriz. Koruyucuyu yolla. Şuradan içeriye doğru iyice bir temizlesinler. En son şampiyon da göndereceğim. Biraz beklettikten sonra dostlarım. Şöyle içeriye doğru girdiler ya. Zeppelin'i gönder. İki tane de kelle avcımı gönderiyorum. Ve koruyucunun özelliğiyle desteklemek istiyorum bu kısmı. Süper. Şimdi yaklaş abicim, içeriye doğru gel. Şu noktaya bir dondurma atacağım ve öfkemi gönderiyorum şimdiden. Hayırlı uğurlu olsun. 3 yıldızımız. Bir tane barbarım kalmış. Balonumu da gönder. Gayet güzel. Şu noktaya bir dondurma daha atmak istiyorum dostlar. Hem belediye alalım da sonra büyük kulesi aktif olsa mükemmel olur. Zehrimi de atayım şöyle. En azından rakibin kraliçesini de yavaşlatmış olacağız şampiyonla birlikte. Şimdi orada hala bir büyük kulesi var. Bir türlü aktif olmadı. Daha yeni aktif oldun. Şampiyonun özelliğini kullanıyorum şöyle. Etrafı iyice temizledikten sonra içeriye girerler diye umut ediyorum. Aynen de öyle oldu arkadaşlar. Okçum kaldı. Sağda solda bir şey var mı? Yok. Şöyle bir okçum da salla gitsin. Kraliçem hala yaşıyor dostlar. Şuradaki balon burayı alırsa var ya mükemmel olacak ki alacak patladığı zaman. İzle bak. Ama patlamadı da <laughs> alacak yani rahat bir şekilde. Köy 3 yıldız dostlarım. Çünkü kraliçem hala hayatta. Özelliği duruyor. Yani şurada bunu da basayım. Tek atsın bakalım, süper. Üçlemesek de olur. 2 yıldız da bizi kurtarıyor görevi bitirmek için. Onu da belirteyim ama ben yine de üçleyeceğim. Biraz kupamı çıkartmak istiyorum. Resmen kristaldeki adamları da alıyorum. Burada fazla ganimet olmaz benim için. Birazcık daha şampiyon veya usta liginde takılsam iyi olur. Güzel. Şimdi hemen buradan bir çıkalım. Bonusumuzu almış olduk. Bak bir görev bitmiş oldu ve şöyle nereye kadar geldik? KİTAP, engel küreği, süper. Bir tane daha görev bitirdiğim takdirde hangisi bitecek? Bu görev bitecek dostlar. 200 puana onu da bitirelim. Hangisini alabilirim? Aa, büyü başlama görevini alabiliriz aslında. Hızlıca bitecektir. Kendime şöyle bir bağış yapayım dostlar kendi hesabıma. Güzel. Bakın görev bitmiş oldu ve 3 görev, buradaki 3 tane büyü bağışlama görevini de bitirdikten sonra hop ve tamamdır. İnşaatçı kitabını alalım. Önceliğimiz bu. Sonra kahraman kitabını alacağız. İnşaatçı kitabıyla ne yapabilirim? Şimdi 2 milyon var. Bir duvar basıp 3.2 milyon tamamladıktan sonra bir duvar basıp bunu alırsam 3.2 milyon oluyor. Tam da ucuna geliyor arkadaşlar. 200 bin eksik ya. Hemen o eksiği de tamamladım. Şuradan bir duvarımızı basalım. Ve altın rünümüz nerede? Aha da burada. Altın rünümüzü fullleyelim. Şimdi max bir şeye basmak istiyorum. Neydi? 16 milyoncuk. Nerede bomba kulesi? Aha da burada. Bunu da basacağım. Bomba kulesinin bir tanesini fulllemiş oldum. Gayet güzel. Şimdi diğer bomba kulesinde hızlıca ne yapabilirim? 4 milyon var. Ganimet kasıp mı basayım yoksa kasmadan mı basayım? Yani rünü kullanayım, o anlamda söylüyorum. Nerede? Aha da burada.
4 milyona kaç duvar basılır? Bir duvar basılır. 800 bin kalacak. Kalsın, önemli değil. Rünümü alıyorum buradan. Tekrardan altın rünümü fulllemiş oldum. Nerede diğer bomba kulesi? Abicim diğer bomba kulesini bize göster. Buradaymış. Onu da basmış olduk. 2 inşaatçım kaldı. Şimdi gelelim. Bir tanesine kesinlikle şurada okçu kulesini fulllemek istiyorum. 284 bin kara iksir lazım. Şimdi kara iksiri de halledeceğiz. Burasını bitirdik. Burayı al. Kara iksir. Başkent altını, engel küreği. Başkent altını, inşaatçı iksiri, kara iksir ürünü. Bak bir kere daha basabiliriz. Çok güzel. 2 milyon iksir. 5 adet duvar yüzüğü, altın. Şimdi burası kaldı. Bunları şu an toparlamayacağım. Daha 4 gün süresi var. Bunu da toparla. İksir ürünümüzü de alalım. Gayet güzel. Şimdi 7 milyon oldu. Kesinlikle iki inşaatçıma da artık kahraman basmak istiyorum dostlar. O yüzden duvarımıza yatırımı yapabiliriz. 3.2 milyona bas. Şuradan da bir tane daha basabilirim. Ve duvar yüzükleriyle de destekleyebilirim dostlar. Bir tane daha duvar yüzüğü. Aa, bitti duvar yüzüklerimiz. Bakalım ne kadar baskın madalyamız var. Bunu da alalım beleş. Şimdi dost hayvan iksiri var. Duvar yüzüklerinden 3 tane almak istiyorum. Güzel. Araştırma iksiri almak istiyorum. Gayet iyi. Kara iksir almak istiyorum. Gayet iyi. Şuradan bunları da basayım. 3 tane buraya basmış oldum. Şimdi duvar yüzüğü. Dur yanlış. Şuradan bir tane daha duvar yüzüğü. Gayet güzel. Bir tane daha duvar yüzüğü basabiliyorum. Bir tane daha bastırtıyorsun. Güzel. Bittin. Heh, süper. Bak tam oldu. Tüm duvar yüzüklerimizi de kullanmış olduk. Dostlarım hızlı bir şekilde ganimeti kastım. Dedim ki mutant balondan daha rahat kasılır. Çünkü daha hızlı çıkıyor ya balonlar. Hızlı hızlı saldırı yaparım diye düşünüyordum. Öyle olmuyormuş arkadaşlar. Barbar yine en iyisi bana göre. Şimdi ne yapacağız? Buradan kraliçeyi bir kere basacağız. Şimdi gençler şöyle bir şey düşündüm. Yine iksirim fullendi. İksire gerçekten hiçbir şeye basamıyorum yine duvar dışında. Şu duvara yatıralım. Nerede abicim? Şu iç kısmı bari bitireyim artık şöyle. Yani Hammer Jam'e zaten tüm hesaplarındaki duvarları basacağım. Hani bu kaçınılmaz bir şey. Çünkü %50 indirime girecek. Bunların tanesi yaklaşık 1,5 milyona falan gelecek arkadaşlar. 1,5 milyon. O yüzden iksirimizi de bitirdik. Olabildiğince Hammer Jam'a kadar basacağım. Basabildiğimi sonrasında zaten Hammer Jam etkinliği geldi mi uçu basacağım artık. Çünkü hem her şeyi yarı fiyatına düşecek hem de askerler daha da hızlı çıkacak o dönemde. Etkinlikler güzel olur. Şimdi başka ne yapabilirim? Bir tane daha iksir ürünüm var. Onu harcamayacağım. Şunu bir satabilir miyim? Gayet güzel. Şöyle bir çılgınlık daha yapsam. 7. inşaatçıyı çalıştırmak için. Kullan diyeyim bir dakika bunu. KİTAP falan harcamayacağım ha. Bunu basayım. 280 buna kadar. 272 bu daha ucuz. Bunu bas. Gayet güzel. Şimdi bunu da basabilecek kadar kare iksiri kasayım. Eğer basabiliyorsam bunu da basacağım. 7. inşaatçıyı da çalıştırmış olacağım arkadaşlar. Bu arada şunu da göstereyim. Şurayı da bir toparlayayım arkadaşlar. Baya baya bastım, toparladım. Bunlar %5'likler çok da önemli değil dostlar. Bas bas bunları, deney madalyalarını toparla.
Başka da kalmadı. Daha var. Daha var. Bak şuralar var. Bunları toparladıktan sonra burası var. Burası da daha bir hafta sonra bitecek. Büyük ihtimalle kitap mitap yine alacağım. Tahminimce 3 kitap daha alıp dostlar, Okçu Kraliçeyi fullledikten sonra diğer hani kalan bir iki kitap, her şeyin kitabı kalacak. Birkaç tane daha kitap kalabilir diye düşünüyorum. O zaman artık ya barbardır ya da şampiyonu fulllemek için kullanacağım. Tamamdır, kara iksiri de kastım. Abi eksik var dediğinizi duyar gibiyim. Evet, birazcık eksiğimiz var ama onu da buradan alacağız. Şu 300 deney madalyasını aldıktan sonra 50.000 kare iksirimiz ve bir 300 deney madalyası, %10 inşaatçı hızlandırması, duvar yüzü yine geldi. Gayet güzel. Şimdi basabiliyoruz 246.000 kare iksire. Şimdi gençler ne yapacağım biliyor musunuz? Bunu basacağım. Okey, ama altını keşke bir şekilde harcayabilseydim. Bunu basarsam 223 yetiyor. Basar mıyım? Basarım aga. Bu kadar basit. Şöyle 223'te bastım. Gayet güzel. Şimdi şunu da bir hızlandırabilir miyim? Bir kere daha hızlandır. Bir kere daha hızlandır. Gayet güzel. 3 kere hızlandırmamızı da yapmış olduk. Kara iksirimiz bitti. Zahmet olacak, bitsin artık. Ama bir yandan da canım arkadaşlar, şuradaki 3 tane kahramanı iptal edip altınla bir şeyler yapsam mı? Kraliçe uyan. Uyanma vakti kraliçe. Seni bir uyandıralım mı? Uyandıralım. Şöyle yapacağım. Bunu uyandırırsam acaba bu bunun yerine geçer mi? Onu da düşünmüşler midir acaba? Deneyelim. Hem altınımızı da harcamış oluruz. Şunu bir basalım. Gayet güzel. Yok arkadaşlar, yerine geçmiyor. Çok iyi oldu bu arada. <laughs> Şöyle hemen bunları geç geç geç. Kahraman kitabını tekrar almış oldum. Şimdi en azından altın biletten işim bitti. Gelelim buraya. 18 milyonumuz var. 18 milyondan İnşaatçı kulübesini basarsam nasıl olur? Güzel olur da aslında. 10 günlük süresi var. Bas gitsin aga ya. Şuradan hemen iksirleri de harcayalım. Nerede kalmıştık? Burada bayağı da duvar bastık ha. Bak yine duvar yüzüğü geldi ya 10 tane. Onları da bastık. Güzel. İksirle devam ki aga. Bir tane daha bas. Bir tane daha bas ve bitti. Tamamdır, okey. Şimdi gelelim buraya. Buradan da bunu yapıştırıyorum. Hepsini en azından aradan çıkarmış oldum. Birazcık da altınım kalsın. Hızlandırmamız var. 3 kere de inşaatçı hızlandırması kullandık. Şimdi deney madalyalarından dostlar ucuna kadar geldik ya. Buradan her şeyin kitabını aldıktan sonra büyük ihtimalle kitap harcaması yapacağım. 983 tane oradan alacağım. Ve gerisine de büyük ihtimalle ya tahtadır ya tabuttur bir şeyler alırız artık. Ama belli olmaz, savaş kitabı da alabilirim. Bakacağız duruma göre. İnşaatçı iksiri de birazcık kulağımı çınlatmıyor değil. Neyse şimdi kalsın. Yoruldum. Gerçekten hem ganimet kastık hem 7 inşaatçı çalıştırdık. Laboratuvarımızı çalıştırdık. Kitaplarımızı harcadık. Çekişlerimizi harcadık. Harcadık harcadık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Adios amigo. Bye bye.